Merhaba sayın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni bildiğiniz gibi iyiyim çok şükür. Sanki büyük ada burası arkadaşlar. Faytonlar var. Daha demin yağmur yağdı az bir şey arkadaşlar. Sonra güneş açtı. Ve şu anda gerçekten çok sıcak. 27 derece. Evet, fıskiyelere gidelim arkadaşlar. Bakın buradan yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Adımımı attım. Çıktım. Ve tek çıkan da benim arkadaşlar. Yürüyorum. Sanki Eminönü arkadaşlar. Burada da güvercinlerimiz var. Burada da pompa var arkadaşlar. Bunu sizin için çekiyorum ha. Ama su yerine hava gazı çıkıyor. Herhalde burada Polonyalılar su faturasını ödememişler. Zaten üzerinde de yazıyor Polonyaca. Sakın pompayı kullanmayın. Yani şöyle yapmayın diyorlar. Laftan anlayın, yapmayın siz de. <laughs> Burada cüzdanınıza çok iyi sahip çıkın, yoksa Indira Gandhi yapabilirler. Zaten akşamları burada zor geziliyor sarhoşlardan. Bir de arkadaşlar devamlı ne bileyim böyle her köşe başında reklam yapmaya çalışan beyler bayanlar var. Zorla yapışıyorlar size. Ya bir ne bileyim seyahat acentesinin reklamı ya böyle bir barın, bir gazinonun, bir lokantanın. Yani müşterileri içeri çekmeye çalışıyorlar. Bunlar da gezi arabaları. Gayet güzel. Demin gezdik bunlarla şehri. Şimdi yerimize gidip kahvemize devam edelim arkadaşlar. Size hayırlı günler dilerim. Biz gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bay bay.